Ne oldu, korktun mu?
Ha? Niye bakıyorsun öyle suratıma? Haberin var değil mi? Biliyorsun. Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi? Cenk Amerika'ya giderse ben seni ne yaparım dedim. Ha? Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni. Anne. Anne.
Doğruymuş. Ablanın dedikleri doğruymuş. Gözlerimle gördüm. Ne yaptığını gözlerimle gördüm. Kulağımla duydum. Dediklerini kendi kulağımla duydum.
Anne, anne, anne.
Anne, anne, anne seni böyle mi yetiştirdi? Böyle kalpsiz, böyle, böyle vicdansız, acımasız, böyle zalim mi yetiştirdi?
Yapma anne, hayır. Hayır. Her şey kızının yüzünden. Her şey Cemre'nin yüzünden. Gerçekten bak. Bir, bir eli, bir eli kocamda. Anne bir eli. Anne bir eli. Hep Cenk'te, hep.
Cenk, Cenk, Cenk! Elinde eziyet, dilinde Cenk!
Evet, artık bir cevap vermen gerekmiyor mu sence de?
Az önce doğru mu duydum ben?
Ne duyduysan o.
Ne duyduysam o.
Evet, ne duyduysan o. Ama ben bir cevap duyamadım hala. Cemre, ben ciddiyim. Ciddiyim ve şu an senden bir cevap bekliyorum.
Sana cevap olarak acil şifalar diliyorum. Git kendine yeni bir oyun arkadaşı bul. Nedim'le biz bu oyunda yokuz.
Anlamıyor musun beni? Beni çıldırtan Cemre. Bir o kapıda bir o kapıda. Yapma, inan bana anne, yemin ederim bak.
Yürü!
Nereye?
Yürü dedim sana!
Anne, anne nereye gidiyorsun?
Yürü!
Anne, anne! Anne, anne nereye gidiyorsun?
Yürü!
Anne, anne!
Nedim'in sağlığı düzelene kadar toplantıları telekonferansa alacaksın. Evet.
Yürü, yürü! Yürü! Lütfen anne bir dinle, lütfen.
Ne oluyor ya?
Anne ne yapıyorsun? Ne yapacaksın anne?
Yürü!
Anne!
Yürü!
Nereye anne?
Seher Hanım!
Ne derdiniz varsa biraz daha sakin olur musunuz?
Ana kız arasında!
Anne, anne, anne bırak ne olursun anne.
Yine ne oluyor Şeniz ya?
Bırak Agah işte anne kız kavgası, karışmayalım.
Avukat bey oğlum, çok mühim bir meselemiz var.
Anne dur, anne ne olursun herkes gördü, dur anne dur. Anne nereye götürüyorsun? Bak Agah babam da gördü, dur.
Ben sizi sonra arayacağım.
Yürü dedim.
Anne dur diyorum, dur diyorum anne bırak ya.
Ceren ne oluyor?
Yürü.
Anne bırak, dur.
Ceren ne oluyor kızım?
Anne ne olur kurban olayım dur. Lütfen anne. Anne, ne yapacaksın dedim bırak.
Gel buraya.
Aa!
Anne. Anne bırak. Anne Ne yapıyorsun ya?
Allah'ın cezası gir.
Seher aç şu kapıyı! Seher!
Herkes gördü bak Agah Bey de gördü. Anlarlarsa ben biterim. Anne biterim ben. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha? Eşyalarımı toplayıp beni de mi göndereceksin?
Aç kapıyı! Seher aç diyorum sana!
Ne yapacaksın? Yapamazsın. Torunun da bana kıyamazsın anne.
Ceren! Ceren yavrum ses ver! Ne oluyor?
Ben bu köşkten gitmem. A- anne.
Açsana kapıyı!
Anne hayır. Hayır anne hayır.
Seher aç!
Hayır. Hayır.
Hatırladın mı?
Elbas. Anne hayır.
Annenden evlat ayırmak için yemin istemiştin.
Bundan sonra senin üç çocuğun yok. İki çocuğun var.
Annene canından tövbe et demiştin.
Elbas.
Hatırladın mı?
Şimdi sen tövbe edeceksin. O garibe, o masuma yaptıklarından tövbe edeceksin. Karnındaki masumun yüzü suyu hürmetine, Allah'ın merhameti için tövbe edeceksin.
İstemiyorum, hayır.
Otur, otur şuraya.
Hayır anne, istemiyorum.
Agah'cığım bak.
Ne olduğunu bilmiyoruz. İnsanların özeline girmek gibi olacak.
Başlarım onların özeline. Özelse evimizi tepemize yıkmadan halletsinler. Allah Allah.
Ama bak belli ki anne kız kavgası. Yani biz şimdi karışırsak ayıp.
O ananın kızı karnında benim yeğenimin canını taşıyor. Bana hesap verecek.
Ceren kızım, bir ses ver. Ceren!
Yemin et. Yemin et çünkü benim dilim ötesine yetmiyor. Yemin et. Yemin et. Çünkü canında can taşırken benim artık gücüm daha fazlasını yetmiyor. Yemin et.
Edemem, edemem anne, edemem, edemem, edemem.
Yemin et kızım, yemin et, böyle olmaz. Allah'ın huzurunda yemin edeceksin. Artık yalan konuşmayacağım diyeceksin. Ne kocam için, ne o adı batasıca Cenk Karaçay için yalan konuşmayacağım diyeceksin, yemin edeceksin.
Etmem, hayır, istemiyorum.
Siz, siz analı kızlı beni öldürecek misiniz ha? Ah, ah. Aç diyorum size. Ah, ah. Kırdıracaksınız bana bu kapıyı. Aç diyorum. Aç.
Yemin et. Yemin et. Bundan sonra eziyet yok, vicdansızlık yok, zulüm yok. Tövbe et!
Seher Hanım.
Yavrum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.